Bugün dağın ortasında futbol penaltı challenge yapacağız. Bakalım kim kazanacak?
Bakalım kim kazanacak?
<laughs>
Hoşgeldiniz.
Heyo.
Bugün güzel havanın gelmesiyle beraber mis gibi Mert'le beraber futbol penaltı challenge <laughs> yapacağız.
Aynen, bugün Furkan'ın söylediği gibi bugün futbol penaltı challenge yapacağız. Çok güzel bir yer seçtik futbol challenge yapmak için.
Gerçek çimde, bakın yapay çimde yapıyorduk hep. Bu sefer gerçek çime geldik ve burada coşturacağım abi, bildiğin coşturacağım.
Bugün tam mekana geldik. Burada yani futbol challenge yapmazsak olmazdı.
Oo, arı geliyor bak, arı beni rahatsız etti az önce.
Arı geliyor arkadaşlar. <laughs> Burada birazdan piknik yapalım ya, baksana.
<laughs>
Mekan çok güzel ya. İlk kaleye ben geçiyorum, sonra Furkan geçecek. Değişmeli olarak futbol penaltı challenge yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi. Hadi.
Başlıyoruz. Evet, topu elime aldım. Mert kaleye geçti. Mert'e bugün şutu göndereceğim abi. Felaket bir şekilde şut atacağım. Ve bu konsepti ben kazanacağım. <laughs>
Bugün var ya gol yemeyeceğim. Bu maç kesin bende. Kesin. <laughs> Lan devriliyor. beş tane şut ben çekiyorum. beş tane şut de Furkan çekecek.
beş şut Mert, beş şut da ben çekiyorum. Bu konsepti
Çok güzel bir video. <laughs> Hadi başlayalım, hadi çak çak.
Tamam hadi.
Lan çak çak.
Dostluk kazansın.
Ya bak yine her zamanki gibi benim.
Mert buradan atıyorum. Buradan atmamı ister misin?
on adım sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş,
beş, altı, tamam yeter yeter. Tamam yeter.
sekiz, dokuz, on.
Oha, bayağı büyük bir zıplama yaptı ya.
Buradan atacaksın.
<laughs> Oradan nasıl atayım?
Buradan karşı kaleye şut atmaya çalışacak. Bakalım atabilecek mi, atamayacaksın.
Ben bu videoya hazırlıklı geldim. Spor ayakkabımı giydim bilerek.
Bilerek yaptım.
Atacağımı düşünüyorum ve atacağım. üç, iki, bir. Saymayalım ya, bir şey olmaz.
Hayır, öyle bir şey yok.
Top.
Ah.
Oo, üç, iki, bir. Hoppa.
Lan.
Minim farkla kaçırdım ya. Minim farkla kaçırdım. Az da top kaleye gidiyordu ya.
Furkan'ın üç tane hakkı kaldı. Bak onu da, onu da atamayacak gibi geliyor bana.
Bunu atacağım Mert.
Sana söyleyeyim, al.
Atacağım.
<laughs> Hadi Furkan gönder gönder.
Atıyorum, hazır mısın?
Hazırım, gel gel. Gelsin, hazırım.
Tamam.
Oo.
Hoppa.
Beni kandırmaya çalışıyor ya, görüyorsunuz ya. Kırmızı kart, çık çık.
Atıyorum, bu gerçek. Bu gerçek. Hoppa.
Abi.
Şu an toptan şüphelenmeye başladım. Top patlak değil değil mi? Hiç anlamadım.
Yok oğlum, topla alakası yok bir şey. Senin ayaklarında sıkıntı var. Sen atamıyorsun. Şimdi Furkan üçte sıfır yaptı. iki tane şansı kaldı. Onu atamazsan yüzde yüz ben aldım. Ben söyleyeyim.
Atacağım. <laughs> Artık atacağım. Ben de inanmıyorum çünkü top patlak galiba ya. Ne kadar sert vurursam vurayım top gitmiyor.
Bugün aynen, havada bugün harbiden çok sıcak, yanıyoruz. Bu maçı ben alacağım. Sonra sen bana marketten gazoz ısmarlayacaksın. <laughs> Hadi Furkan geç, başla hadi.
Oğlum topu nereye attın lan?
Tempo. Tempo tempo, hadi başla başla tempo.
Hazır mısın?
Gelsin, hazırım. Oo. Oo.
Hoppa. Of be.
Yapma be. Adamı görüyorsunuz, dağlara taşlara attı ya. Şimdi oraya doğru koşmam gerekiyor.
Ayakkabının burun kısmıyla attım. O yüzden baya baya yukarı gitti top. Son hakkım kaldı. Bunu almak istiyorum. Havada şu an çok sıcak. Yanıyor. Hadi gönder topu.
Koş koş Furkan koş.
Oo. Hoppa.
Oh, gol, gol attı.
Ya abi ben,
Ben bu golü nasıl yedim ya?
dört, dört, dört taneden bir tane attım, yine attım abi.
Şanssızlık, tamamen şanssızlık ya. <laughs>
Onu da başarı sayarım ben. Bir tane de olsa attım. Şu an Mert yenmek için hiçbir sebep yok. Mert'i yeneceğimi düşünüyorum ve yeneceğim. Dur dur, öyle bir şey yok. Nereden atıyorsun sen?
Ne oldu?
on adımdı. on adım mı? Evet, matematiksel hesap yapma şimdi ya, gerek yok. Buradan atayım işi. Yok yok, buradan atacaksın. <laughs> Oo.
Öyleydi.
üç, iki, bir. Hazır mısın? Bak şurada çok boşluk gördüm.
Başla hadi. Gelsin.
Şuraya atacağım bak, şuraya atacağım.
Hadi.
Ya.
<laughs> Yine atamadı ya. Vasıf ya, görüyorsunuz Vasıf.
Mert top patlak galiba ya. Suç topta.
Bak. Şimdi Furkan kaleye geçiyor. Ben de şutu çekiyorum. Ronaldo'nun bir hareketi vardı. Onu yapmazsam olmaz abi. Onu söyleyeyim. Net bir şekilde şu an üç yüz altmış derece kaleyi görüyorum. Şöyle bir şuradan mı alsam ya?
Evet, gönder gelsin. Gönder.
Şurada, şuradan açacağım. Hop. Ayakkabı gitti.
Atamadı.
Şu an Furkan topu almaya gitti. birde sıfır ama diğer dört tane şutu atıp bu maçı almak istiyorum. At Furkan. Gönder.
Atamadı. Artık atmana izin yok. Kalede ben varım. Bana, bana atamazsın.
Diyorsun.
Bir, iki. Gönder. <laughs> Mert bu videodan sonra topu değiştirelim ya. Atamıyoruz abi. İkimiz de atamıyoruz.
Vallahi ya.
<laughs>
Bağcıklarımı bağlayayım var ya, bunu atacağım. Kesin atacağım.
Sen kaç tane atmıştın diye bir soru sordu. Ben bir tane atmıştım ama attım mı attım abi. Ben atmaya bakarım.
<laughs> Attım.
Ona bakarım.
Hadi bakalım.
Geç kale, geç geç. Oo.
<laughs> İki tane hakkım kaldı. İki tanesinden bir tanesini alırsam bu maç kesin bende ya. Çimenlere bak. Yeni kesilmiş. Burada da var ne piknik yapılır ya. Bu videoya gelmeden önce gitmişsin, bot giymişsin. Botla sert bir şekilde vuruyor. Ben ona spor ayakkabı giydirdim.
Ne yapayım? Evde o vardı. Ben senin gibi zengin değilim.
Oğlum botla niye vuruyorsun sert bir şekilde? Zıbanıyor ya. Kalede mağdur durumunu oynuyorum şu anda. Hadi Furkan geç kale geç. Bir panter koşusu görelim ya. Biraz dinamik hadi. Koş. Kurtardı ya. Son bir tane şutum kaldı. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Penaltı challenge videomuzda.
Son bir tane şutu kaldı. Atamayacak abi.
Orman. Atacağına inanmıyorum.
Mis gibi hava var ya.
Attırmayacağım. Bu videoda var ya resmen panter kesildin lan başımıza. Bütün şutları kurtardın. Nasıl bir şeysin oğlum? Sen de bot giymişsin. Şaka yapıyorum şaka.
Botla son şutum, buna odaklanmam lazım. Atacağım Furkan artık.
Hazır mısın kale?
Hazırım.
Atamadım ya. Furkan şöyle yapalım.
Üç tane topu dışarı attın, üç kere koştum ben.
Furkan şöyle yapalım. Bir tane sen şut çek, bir tane ben şut çekeyim. Bakalım kim kazanacak. Bir tane atan kazansın.
Tamam. Tamam varım.
Var mısın?
Mert sen şu topu al da varım gel. Topu alamam bak, yoruldum bayağıdır yürüyorum.
Yine bize kilitledi ya işi.
Bu konsepti ben kazanmam lazım. Belki çıplak ayakla atmayı denerim ama bir taktiksel bir şekilde ilerlemesi lazım bu videonun. Ama yenmem lazım, kazanmam lazım. Gönder topu.
Al bakalım Furkan. Bir tane alan kazanıyor.
Mert kalede böyle hareketler yapma, ben alışkın değilim.
Hadi o gelsin.
Gönderiyorum. Hoppa. Oğlum ben bunu saymıyorum ya.
Bu kadar mı ya?
Gerçekten top patlak galiba. Ne kadar güçlü vurursam vurayım top düz gidiyor abi.
Bu kadar mı ya?
Saymıyorum, hayır. Bir daha atabilir miyim?
Bu kadar mı? Bütün gücü bu mu ya? Bu kadar basit mi yani?
Bot giymiş ya. Bundan sonra ben de futbol videolarına bot giyerek geleceğim.
<laughs> Güzel bir espri.
Yapacak bir şey yok.
Hadi başlayalım. Hazır mı?
Hazır hadi gönder.
Bekle.
Gönder.
Hoppa. Furkan oğlum çok çekişmeli gidiyor ya. Baksana değil mi? Bayağı çekişmeli gidiyor.
Bayağı bayağı çekişmeli gidiyor bu.
Hiçbirimiz de atamıyoruz ya. Bir tane atsak var ya olacak da.
Bu video bu video İkizler YouTube kanalının en uzun videosu olabilir. <laughs> Bayağı gidebildiği kadar gideceğiz. Kim atarsa bu konsepti kazanacak.
Siz, siz like atın, biz koşmaya devam edelim. Hadi koş.
<laughs> Güzel laftı.
Koş. Furkan kale boş at. Kale boş.
Tamam. Boş kale gol atacağım. Bak nasıl abi ya, böyle hareketler yapıyor.
Aa, ya. Top patlak. <laughs> Kuşbaşı olarak kaleyi görüyorum.
Kötü motive ediyorum.
Ben de kaçırdım, şimdi Furkan'la geç. Koş.
Mert sen nasıl atıyorsun öyle ya?
Koş.
Botla sert bir şekilde zıbanıyor. Hadi bakalım, atmak istiyorum. Diyecek söz bulamıyorum artık.
Aa.
Of be.
Kaybettik ya.
Şu anda golü attım ve kazanan benim. Winner. Kazandım. Mert kaybettin, artık gazoz ısmarlıyor Mert.
Kaybettim ya. Çok, şu an çok üzgünüm. Niye kaybettim ben de bilmiyorum.
En iyisinden bir gazoz ısmarlıyorsun. Hava çok sıcak.
Hava harbiden çok sıcak Furkan. Niye yenildim ya? Şu an çok üzgünüm ya.
Hava çok sıcak. Acayip bir şekilde yanıyor Mert. Bir gazozunu, soğuk gazozunu içeriz.
<laughs> Hava da sıcak, şimdi gider değil mi soğuk gazoz?
Artık ısmarlarsın. Annen tutmaz. He? Yenildi. <laughs> Yenildiği için bana gazoz ısmarlayacak. Güzelinden ama en iyisinden. <laughs> Sen bir kasa al, ben evde içerim, tamam mı?
<laughs> O kadar.
Bir tane olmaz. Bir kasa benim gözümü doyurur.
Zaten gazozu seviyorsun sen. Hava çok sıcak, gazozu da bize kilitledi, görüyorsunuz ya.
Mert yenildin, yenildin, yenildin.
Lan bağırma kulağımın dibinden abi.
Kötü motive ediyorum. <laughs> Bir videonun bir konseptin daha sonuna geldik.
Daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Katıp abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz, çok.
Görüşmek üzere.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bay bay. <laughs> Acayip bir şekilde sıcak topu gö- alma görevini sana bırakıyorum.
Hayır alamayacağım, alamıyorum.
<laughs>